Merhaba sevgili gençler. KEV Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıf üslü ifadelerle ilgili güzel bir soruyu çözmek istiyorum. Hemen sorumuza bakacak olursak. İrem 12 üzeri 2 üslü ifadesinin değerini hesaplamak için gerekli olan çarpma işlemini yaptı. Sonuca ulaştığında ise yaptığı çarpma işleminde basamak kaydırmayı unuttuğunu, bu nedenle yanlış sonuca ulaştığını fark etti. Buna göre İrem yaptığı hatalı işlem sonucunda hangi sayının karesini bulmuştur? Sevgili gençler, burada 12'nin karesi 12 çarpı 12'dir. Hemen 12 ile 12'yi çarpacak olursam ancak hatalı bir biçimde 2 çarpı 2 4, 2 çarpı 1 2. Basamak kaydırmıyorum. 1 çarpı 2'den 2, 1 çarpı 1'den 1'dir. 24 artı 12'den burada 36'yı elde ederim. Sevgili gençler, 36 hangi doğal sayının karesiydi? 6'nın karesiydi. Ondan dolayı cevabımız B seçeneğidir. Umarım sorumuz anlaşılmıştır. Gayet güzel bir soruydu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.